Murat Kelkitlioğlu, Derin İttifak Pensilvanya'nın merkezinde toplanıyor. CHP ve MHP'de aradıklarını bulamayan muhalif isimlerin Pensilvanya destekli kurulan Merkez Partisi'ne geçmek için harekete geçtikleri iddia edildi. Bu isimler arasında Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç, Mustafa Sarıgül, CHP'den istifa eden Milletvekili Ercan Cengiz ve Aydın Ayaydın'ın olduğu öğrenildi. Derin ittifaklar Haziran seçimlerinde AK Parti'ye karşı yeni adreslerini buldu. CHP ve MHP'den umudunu kesen muhalif isimlerin Haziran ayındaki seçimlere Pensilvanya destekli kurulan ve genel başkanlığını Profesör Doktor Abdurrahim Karslı'nın yaptığı Merkez Parti çatısı altında girmeye hazırlandıkları iddiaları kulisleri hareketlendirdi. Sürpriz isimler var. Merkez Partisi'ne katılacaklar arasında sürpriz isimlerin adı geçiyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın da bu partide siyaset yapmaya hazırlandığı öne sürülüyor. Merkez Parti'ye ilk katılacağını açıklayan isimse önceki gün CHP'den istifa eden İstanbul Milletvekili Ercan Cengiz oldu. Yine Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerden Aydın Ayaydın'ın da bu partiye katılacağı konuşuluyor. Sarıgül'e ihraç. Şişli Belediye Başkanı Hayri İnönü ile mahkemelik olan ve zor günler geçiren Mustafa Sarıgül'ün de CHP'den istifa ederek bu partiye katılması bekleniyor. CHP'nin Hayri İnönü'yü ölümle tehdit ettiği iddia edilen Mustafa Sarıgül'ü önümüzdeki günlerde partiden ihraç edeceği konuşuluyor. Partinin finansörü. Partinin finansörlüğünü ise Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar'ın yapacağı iddia ediliyor. Bir dönem Sarıgül'ün avukatlığını da yapan Hazinedar'ın Mustafa Sarıgül'de sürekli istişare içinde olduğu biliniyor. O planı daha önce yazmıştım. Sarıgül ve Merkez Partisi planlarını Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce 16 Temmuz 2014 tarihinde yazmıştım. O yazıda şu detayları aktarmıştım. Eğer Başbakan Erdoğan ilk turda seçilirse Sarıgül de CHP Genel Başkanlığı'na oynayacak. Parti içindeki İhsanoğlu rahatsızlığından da faydalanacak. Sarıgül 10 Ağustos sonrası Kılıçdaroğlu'nun hiçbir şansının olmadığını düşünüyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalırsa Kılıçdaroğlu'nun bir şekilde Başbakan Erdoğan'ın birinci turda seçtirmemesinin başarı olarak kabul edileceği düşüncesiyle genel başkanlık hedefinden vazgeçecek ve bütün planlarını Kasım ayında olabileceğini öngördüğü erken seçime göre yapacak. Partiyi satın alacak. Sarıgül ya yeni parti kuracak ya da Pensilvanya destekli kurulduğu iddia edilen kurucu başkanlığını Abdurrahim Karslı'nın yaptığı Merkez Parti'yi satın alacak. Sarıgül'ün oluşturduğu A ve B planlarını hayata geçirebilmek amacıyla Türk siyasetinin çok yakından tanıdığı isimlerle dirsek temasında olduğu söyleniyor. Zamanı geldiğinde bu isimleri de bu köşede tek tek okuyacaksınız. Murat Kelkitlioğlu, Akşam.